Bakın ben size selam deyince özel bir şey anlatabilir miyim? Lütfen hocam buyurun. Ya Kemal biliyor benim çok ağır engelli bir oğlum var. Evet. Bunun bakımını daha çok sağ olsun kayınvalidem üstleniyor. Dün onu severken bir şeyine şahit oldum. Diyor ki işte Salih adı oğlumun. Salih'im diyor benim gidip gitmeyeceğim belli değil cennete. ...ama seninki garanti diyor... Ay. ...oraya varınca... ...anama babama selam söyle diyor... Oh. Of. ...of... ...tüyleri diken diken edecek bir şey... Evet. Şimdi, ...muazzam bir şey... ...ben buradan evet. öyle dersler çıkardım ki... Evet. ...bak selamlaşma... ...o selam... ...nereden... nereye gitti geldi... ...bakın... ...insanı ahlaklı kılmak için... Hı -hı. ...iyi kılmak için... ...illa dindar olması gerekmiyor çok değişik biçimlerde iyi insan olabilir, ahlaklı insan olabilir. Ama diğer değer alanları çölde vaha misaliyken dini alan bu kayınvalidemden öğrendiğim şey böyle tertemiz ırmaklar gibi al iç, içebildiğin kadar yani. Yani bir ağır engelli çocuğa bakıyor ve orada... Nereye öbür dünyaya, maveraya her yere gidip geliyor. Yani böyle bir şeyi dinden başka ne sunabilir ki insana ya maneviyattan başka? İnançtan başka. Evet.